Yıllardır seni takip ediyorum. İlk defa abone oldum. Hakkını helal et reis. Estağfurullah oğlum, ne olacak? Sana mailden mesaj yazmıştım. Ne bir şey olarak bakar mısın rica etsem? White Boy, ona bizim moderatörler kardeşlerimiz bakıyor. Şey almışlardır. Listeyi almışlardır. <laughs> Herkesin aynı yalanı sıkıyorum. <laughs> Kanka ona bakacaklar ya. Oğlum günde 7000 tane mail geliyor. Ben nasıl göreyim ya? 7000 zaten 6000 abi 4090 ver. Başka bir şey değil ki. Abi çok önemli bir hayat memat meselesi var. <laughs> Ne oldu oğlum? <laughs> Bana 4090 lazım. Oha amına koyayım. Ne yapacaksın? Abi hayal ettiğim oyunlar var. Canını yerim amcık, bari 3060 işte, 4090 ne? Benim bilgisayarımda yok 4090 ya. Abi çok kötü bir şey oldu, ne oldu? 1050'm yandı abi. E tamam oğlum ayarlayalım. 4090 yok mu? Çekilişte bile oldu lan. Çekilişte herife bilmem ne çıkmış, diyor ki ya abi bunun ya 3000 serisi mi kaldı abi? 4000 versen olmaz mı diyor. Ya yarram otur <laughs> 3000'le bir sevin de. <laughs> Ondan sonra 4000 istersin. Bir sevin önce ya. Çok enteresan. <laughs> Beğenmeyenler oldu ya. Adama böyle hard disk çıkmış. Amına koyayım, ne yapacağım? Götüme mi sokacağım hard diski abi ya? Bilgisayar yok ya. Oğlum sat işte, ne bileyim bir şey yap. O çıktı yani. Ne yapayım şimdi ben sana Mehmet'e çıkmış olan 3090 3080'i sana vereyim, hard diski de onu götüne mi sokayım yani? Böyle bir dünya var mı? He, bize çıkmaz ki amına kodumun yerinde zaten. Ne milletin şansı falan diye isyan ediyor. Hop böyle kardeş çıktı. Ne çıktı? Hard disk ya. Anasını sikeyim ya. Hiçbir şeyden memnun olmuyoruz ya. Bak hiçbir şeyden yani. Bir çocuğa kendim mesaj attım laptop çıkana. Dedim oğlum ne yapıyorsun lan dedim. Ne alaka abi sen bana niye mesaj attın falan dedim. Oğlum çekilişe katılmışsın, laptop kazanmışsın. Ha bir şey kazanmışsın dedim, laptop demedim. Ha öyle mi abi, kısmetmiş falan. La amcık 20 bin liralık laptop çıkmış sana. Bu da tepki vermiyor. Ha bir sevin, bir reaksiyon ver. Yapma ya de. Harbi mi lan de. Ne bileyim. Yarrak bir engellemediği kaldı ya. <laughs> Yolluyorsan yolla şunu sikerim hadi, işimiz gücümüz var. Çok komik bir milletiz ya. Vallahi çok gülüyorum bazen. Kaç kişiyle kavga ettim ya o çekiliş ayağına. Tekrarlansın. Ananın amı tekrarlansın. Ne tekrarlansın? Tekrarlanacak. Ne oldu diyorum. Adaletli olmadı. Sana çıkmadığı için mi? Olmadı işte. Bunlar böyle olmaz. Ne oldu diyorum. Lan ne yaptım diyorum. Bu ilişkiye önem vermiyoruz. Lan ne yaptım diyorum, böyle gidiyor. Bütün hayatım bu. Abi mavi balina alacağım mı bugün? Mavi balina ne ya? Ha şey. Cins millet ya. Video çekiyorum pezevenge, diyorum ki bak diyorum sana özelden video çekerim. Bütün bunların okunduğuna dair Excel'i gösteririm. Göster amına koyayım lan diyor. Gösteriyorsun. Bak beni izliyorsan senin ben dal yarrağını sikeyim amına kodumun çocuğu. Senin kalıbını sikeyim ben. Bak beni şu an izliyorsun sen, o gizli hayranım. Beni bütün gece oyaladı. Orada bana neler söyledi bak. Yok efendime söyleyeyim bu işte bir iş varmış da ne bilmem neymiş de ve abuk subuk konuştu. Neyi savunduysam gittim kanıtladım piçe, oturdum bir de zaman harcadım ona.
Amcık bir de görüldü de atmıyor bana. İftira atmaya devam ediyor. Videoları atıyor da hemen siliyor, izleyemedim diyor. Hay amına koyayım diyorum. Açıyorum 20 dakika böyle. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Arkadan bildirimi geliyor mesela. Diğer telefondan giriyorum. Dedim ki gideceksin, özür dileyeceksin orada. Bu attığın amına kodumun hater'ı dedim. Madem beni sevmiyorsun benim düzenlediğim çekilişe girmeyeceksin. Götü olanı. Ondan sonra gitti. Gördü o şeyleri. Mahcup bile olmadı biliyor musunuz? Sen benden özür dileyeceksin dedi. Trollemeye devam etti. Seni dedim ben artık veriyorum amına koyayım avukata dedim ya davaya. Sen dedim hak ettin bunu dedim. 2,5 saattir. Gitti kapattı hesabını, siktirip gitti. <laughs> Amına kodum çocuk. O yüzden beni izliyorsan senin bir gün hayat bizi karşı karşıya getirecek. Hayat bizi karşı karşıya getirecek. O zaman o tavırlarını benim yüzüme yapacaksın. Göt lalet seni amın o şafı. Aslında isim de vermiyorum. Piç. Abim please 2 dakika dinleyip yorumlar mısın? Arkadaşlar dur şimdi ya. Dur bir sinir atıyorum oğlum bir dur. Amma gamsızmış. Ya pasta millet ya. <laughs> Ya bir de cevap verdikçe yükseliyorlar ya, ona çok üzülüyorum. Yani götü kalkık herif diyor mesela. Altında konuşuyorsun adamla. İşte bak egonu gör diyor. Oğlum senle konuşuyorum. Neyin egosu? Ya yapma bunu işte. Lan günah günah. Allah katında günah. Yapma bunu yani. Ezgi amına kodum çocuğu falan diye. Ya cevap verdikçe daha da böyle hani çirkinleşenler var. Onun böyle çene altına böyle ıslak tükürüklü yumruğumla böyle vur çek yapasım geliyor. Dün gece rüyamda seni gördüm, üzerine kusuyordun. Siktir git götünü kapat pis herif.